Merhabalar, Bordro Plus 4.79 sürümü ile asgari ücretli ve diğer ücretli personeller için gelir vergisi matrahı ve vergi kesintisi alanlarının tahakkuk toplamları listesine de eklenmesi sağlanmıştır. Bunu görmek için bordro, raporlar, tahakkuk toplamları listesi tıklıyoruz. İşlem tarihi filtresinden işlem yapmak istediğimiz ayı seçiyoruz. Buradan eklenen alanları tanımladığımız rapor tasarımımızı seçiyoruz. Tamamlıyoruz. Raporda gözüktüğü gibi asgari ücret gayri safi, asgari ücret gelir vergisi, diğer ücret gayri safi, diğer ücret gelir vergisi alanları rapor konularına eklenmiştir.